Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz Denizli'de tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörün nabzını tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise mermercilik sektöründe bir dünya markası olmaya aday Faber Mermerciliğe konuk oluyoruz ve tabii ki bir dünya markası olmaya aday olmasının haklı gururunu yaşayan firmamızın genel müdürü Necdet Karakuyu ile birlikteyiz. Merhaba Necdet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi özellikle Türkiye'de çok yeni bilinen ve sektörde haklı bir pay edinmeye çalışan bir firma Faber Mermercilik ama bir dünya markası olmaya aday gerçekten de birçok ülkede yaptığı çalışmalarla bunu kanıtladı ve zannediyorum haklı bir gurur yaşıyor.
Evet. Faber Mermercilik sektörde 20 seneden beri hizmet veriyor.
Hı hı.
Tabii biz ağırlıklı olarak ihracat çalışması yaptığımız için aslında yurt dışında daha fazla tanınıyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık 60'ın üstünde ülkeye ihracatımız var. Özellikle traverten ve mermer grubunda ciddi bir yer edinmiş durumdayız. Türkiye'de iç piyasada, iç pazarda da son 4-5 yıldır ciddi çalışmalarımız var. Büyük projeler yapıyoruz. Tamamlananlar var, devam edenler var.
Hı hı.
20 sene aslında sektörel bazda baktığımızda çok uzun gibi gözükmeyebilir. Ama biz bu 20 senede çok daha uzun bir mesafe kat ettiğimizi düşünüyoruz.
Hı hı. 20 sene çok az bir zaman değil.
20 sene çok az bir zaman değil ama bizim sektörümüz daha uzun çalışmaları gerektiren, emek yoğun bir sektör.
Hı hı.
Ondan dolayı bizim yaptıklarımız 20 senede sanki 40 yıllık, 50 yıllık yapılmış işler gibi.
Hı hı.
Özellikle dediğim gibi ihracatta 60'ın üstünde ülkeye ürün gönderebilmek ve oradan olumlu tepkiler almak, devamını, sürekliliğini sağlamak, bu çok önemli bir olay. Mutluyuz bunu başardığımız için.
Evet, gerçekten de çok önemli bir şey 20 yıl sektörde var olmak, bunu devam ettirebilmek ama aynı kaliteyi tutturabilmek de çok çok önemli.
Evet.
Siz de bunu başardınız ve yıllardan beri bu sektörde varsanız var olmaya da devam edeceksiniz. Tabii Türkiye'de Faber Mermercilik adını çok fazla duyduğumuz söylenemez. Ama şu anda da Türkiye'de de yatırımlar var. Bu anlamda da çalışmalar var, öyle değil mi?
Evet, bahsettiğim gibi bizim Faber bir aile şirketi. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın İbrahim Cinkaya 93 yılında mermer sektörüne girmiş. Daha önce mobilya ve tekstil sektörlerinde hizmet vermiş. 93 yılından itibaren sürekli bir girişimcilik ruhu ve yatırımlarımız her daim devam ediyor. Bu işin asıl özü ham madde. Yani bu sektörde var olabilmek için ham madde kaynaklarına sahip olabilmeniz lazım. Ülke çapında 50'nin üstünde lisansımız, çalışan 8 tane ocağımız var. Ülkemizin yeraltı zenginliklerini ortaya çıkarıyoruz. Bu tabii çok meşakkatli, zor bir iş.
Evet, çok emek isteyen.
Elbette. Bunun ocak kısmı çok ciddi yatırımlar, çok ciddi emek ve iş gücü gerektiriyor. Bunları başardıktan sonra bunları da işleyip ürün haline getirmek gerekiyor. Gerçekten çok zor bir iş. Şu anda yaklaşık 3 fabrikayla yıllık 1,5 milyon metrekare ürün kapasitesine sahibiz. Yeni yatırımlar planlıyoruz. Yeni bir fabrika daha kurmayı düşünüyoruz. Özellikle bej grubu mermerlerde iyileştirici bir takım faaliyetler yaparak piyasaya sürmeyi düşünüyoruz. Bunu fiiliyatta şu anda yapıyoruz ama çok daha otomasyona dayalı bir sistem kurarak el değmeden bu ürünleri üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Gerçekten ciddi yatırım gerektiriyor. Sanayicilik ülkemizde özellikle zor. Ama İbrahim Bey bu konuda çok azimli, çok da destek görüyoruz kendisinden.
Hı hı.
Zannediyorum yatırımlarımız devam edecek ileride de.
Evet, az önce bahsederken Türkiye'de çok fazla tanınan bir firma olmadığımızı ama dünyada 60 ülkeyle çalıştığımızı, bu anlamda da sektörde hatırı sayılır bir payımızın olduğunu da gösterir.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii şöyle, mermer kullanımı Türkiye'de maalesef yurt dışından daha sonra sevilir, yapılabilir, uygulanabilir hale geldi.
Hı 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 hı.
O nedenle bizim ilk tanınmamız veya daha çok hizmet vermemiz yurt dışına oldu. Ama son yıllarda Türkiye'de de mermer kullanımı bir hayli yaygın hale gelmeye başladı. Biz bunu tabii hep savunuyoruz. Yani bizim burada çıkan zenginliklerimizi buradaki insanlarımız yararlanabilmeli, kullanabilmeli.
Evet.
Mermer şehri olması gerekli Denizli. O bakımdan da ciddi çalışmalar yapıyoruz. Artık Türkiye'de de mermer kullanımı yaygınlaştığı için yurt dışında çok iyi bilinen, tanınan ismimiz Türkiye'de de bir hayli hak ettiği yeri almaya başladı.
İnşallah. Tabii bu arada bu başarı sadece sizin değil, bununla birlikte çok da güçlü bir ekip var.
Elbette, tabii ki.
Bu anlamda tabii ki Faber Mermerciliğin altında çalışan birçok eleman var, personel var. Bu anlamda da aynı zamanda Türkiye'de çok büyük bir istihdam gücü sağlamış oluyorsunuz.
Tabii ki zaten dikkat ettiyseniz ben konuşmalarımın hepsinde iş gücü çok yoğun olan bir sektör olduğunu söylüyorum.
Hı hı.
Özellikle ham madde kaynakları kırsalda ve biz burada kırsalda çalışıyoruz. Yol yapıyoruz, elektrik getiriyoruz, şantiye binalarımızı koyuyoruz, internet getiriyoruz, telefonumuzu getiriyoruz, suyumuzu getiriyoruz. Yani bir altyapı hizmeti veriyoruz ve kırsaldaki insanlarımızı orada iş olanağı sağlıyoruz.
Evet.
Bu hem şehre olan göçü azaltması açısından da bunu yalnızca Faber değil, bütün sektör bu şekilde yapıyor.
Hı hı hı.
Hem kırsaldaki insanlara iş imkanı olduğu yerde veriyoruz, hem de bir altyapı hizmeti getirmiş oluyoruz oraya. Bu çok önemli. Yani bunu önemsememek mümkün değil. Aynı şey fabrikalarımızda da geçerli. Gerçekten mermer sektöründe çalışan işçi arkadaşlarımız bu işin başarıyı en fazla gerçekleştiren ve takdiri en fazla sahiplenmesi gereken takdire şayan insanlar onlar elbette ki.
Evet. Evet. Tabii bu anlamda birçok projeye imza attınız ama bundan sonrasında da projelerimiz hali hazırda devam ediyor. Değil mi? Bunlar neler? Biraz bunlardan bahsedelim.
Tabii projelerimiz yapılmış olan birçok projemiz de var. Devam eden birçok projemiz de var. Biz özellikle Amerika, Kanada, Orta Amerika, Avrupa'nın birçok ülkesi, Bağımsız Türk Cumhuriyetleri, Çin, Hindistan, Güney Afrika gibi ülkelerde çok yoğun ticaret yapıyoruz. Ve orada birçok projeye imza attık. Birçok alışveriş merkezi, oteller, konutlar, birçok ünlü insanın evlerini, villalarını bizim gönderdiğimiz mermerlerle, travertenlerle yapıldı. Bu Türkiye'de de böyle. Türkiye'de de devam ediyoruz. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, güney illerimizde, sahil kentlerimizde birçok otel, konut, alışveriş merkezi, villa benzeri tarzda iş merkezlerinde bizim çıkardığımız ürünler kullanılıyor. Bundan da gurur duyuyoruz. Devam da ediyor tabii ki. Yeni projeleri de almaya devam ediyoruz.
Evet, biz de sabırsızlıkla bekleyeceğiz. O görsel anlamda da çok büyük zenginlik katan, estetik anlamda da çok büyük zenginlik katan projelerinizi ama aynı zamanda Türkiye'ye çok güzel bir yatırım.
Evet.
Bu sadece Türkiye'ye değil insana yatırım yapmış oluyorsunuz bu anlamda da istihdam sağlayarak bunun da büyük bir manevi huzuru, manevi bir hazzı olsa gerek.
Evet, evet, evet. Bu bizim için de çok önemli. Elbette, elbette, elbette.
Öyle değil mi?
Bu bizim için çok önemli. Biz zaten hem iş gücüne dayalı olan sektörümüzde insanlarımızla birlikte çalışabilmek bizi mutlu ediyor. İkincisi birçok sosyal projede de yer alıyoruz. Bundan da çok mutluyuz.
Türkiye'nin yeraltı zenginliklerini Türkiye'ye kazandırıyoruz. Bizim için en önemli şey bu.
Evet, yine Türkiye'ye yatırım.
Elbette.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için, bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz bu güzel sohbet için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bir dünya markası olan Faber Mermercilik'ten aktaracaklarımız bu kadar. Denizli turumuz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.